Mahallem 6. Bölüm. Yenişehir ilçesine bağlı Akkent Mahallesi'ndeyiz. Burada vatandaşlar nelerden şikayetçi, mahalleli yetkililerden mahalle adına neler bekliyor?
Alçak kattır. Herkes bir oda koymuş. Niye kimse gelmiyor, denetmiyor? Sonra bir şeyler oldu diyor, vah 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 vah. Hiç kimse gelmiyor demiyor, bu nedir?
Ben de bir depremzedeyim. Dolayısıyla kesinlikle çarpık kentleşmeye ve bu şekilde bir imara izin vermem. Mesela şu binaya bir bakar mısınız? Yeni yapılıyor sanırım. Üst kat. Ama ne kadar sağlıksız. Bütün malzeme falan her şey yani sağlıklı değil.
Sağlık ocakları mesela çok uzakta.
En önemlisi sağlık ocağı. Mesela biz yaşlı olarak gidiyoruz Akkent Mahallesi, gidiyoruz Eğriçam'daki sağlık ocağına.
Temizlik. Benim evim olduğu yerler çok pis.
Şimdi Akkent'te öncelikle çöp sorununun çözülmesi gerekiyor. Yerel birim olarak. Çöpler biraz sıkıntılı.
Az ileride milli emlakın olması gerekir. Boş arazi. Yani orayı bir parka falan çevirmek yani. 2357 sokak, 2371 sokak kavşağı.
Su olayı yok mu belediyenin? Su çok pahalı. Vallahi elektrik bundan daha ucuz.
Biz asbestli borudan su içiyoruz. Ben dilekçe verdim. Bana gelen cevap üzerinde işlem görmediği için sakıncalıymış. Asbestli sakıncası zaten zehirli bir madde. Ben sanayi işçisiyim. Neyin zararlı, neyin faydalı olduğunu ben biliyorum. Yani bu asbestli boruların değişmesini istiyoruz.